Numan bin Beşir radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Allah'ın haram hududunda halkı men etmek için duran ile haramın içine düşenin benzeri, gemiye binmek üzerine kura çeken bir kavmin durumuna benzer. Onların kimi üst tabakaya, kimi de alt kısma düşmüş oldu. Geminin en altında bulunanlar su almak istediklerinde üstlerinde bulunanların yanına uğrarlardı. Kendi kendilerine şayet biz kendi hissemize düşen mevkide bir delik açsak ve üzerimizdekilere eza vermesek iyi olacak dediler. Eğer üst kattakiler onları kendi haline bıraksalar hepsi birden helak olurlar. Eğer ellerinden delmek istedikleri aleti alırlarsa hem kendileri kurtulur hem de onları kurtarmış olurlar. İzah: Cemiyet içindeki kötülüklere göz yummak, içtimai hayatın felaketine, inkıyazına sebep olur. Fenalığı önlemek de toplumun hayatına sebep olur.